Benim özellikle kayak sporuna başlamış olmam belki bir tesadüftü ama ondan sonra da devam ediyor olmam. Yani ben orada doğanın içinde, beyaz karların içinde olduğum zaman kendimi çok mutlu hissediyorum bir kere. Ve bana çok müthiş bir enerji veriyor. İsmim Hande Cumbul, Bursa'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Bursa'da okudum. Ondan sonra üniversite için İstanbul'a gittim. İstanbul'da eğitimim diş hekimliği üzerineydi. Çapa'da İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini bitirerek aslında ilk meslek hayatıma başladım. İlkokul yıllarında ilk masa tenisiyle sporla tanıştım. Ondan sonra kayak ve tenis bunun devamında geldi. İlk başlarda Uludağ'da Kayak Eğitim Merkezi'nde kayak eğitimini alırken bir takım gözler, olayı gözlemleyenler kişiler tarafından bir kulübe seçildim. DS Nilüfer Spor'a ve o kulübün kayak sporcusu oldum. Devamında babamın da teşvikleriyle tenis sporunu Bursa'da ilk yapanlardan birisidir aslında benim babam da. Bu süreçte tenisle tanıştıktan sonra spor olarak, yani daha doğrusu lisanslı oyuncu olarak tenis branşına da geçtim aynı kulüpte. Ve yıllarca hem tenis hem de kayak sporunda aktif olarak sporumu yaptım ve Bursa'da da Bursa Anadolu Lisesi'nde okuyordum. Eğitim programım da epey yoğundu. Zaten hep böyle devamsızlıklarım da çoktu ama biraz sporun da verdiği disiplinle derslerimle beraber bu süreci geliştirdim. Yıllar içinde bu süreçte özellikle okul ve spor dengesini sağlamak adına tabii zaman değerlendirmesini de yapmayı öğrendim. Tabii ailemin de bunda çok etkisi oldu. Babam özellikle derslerimde destek oluyordu. Annem her türlü moral, motivasyon, psikolojik destek konusunda da destek oluyordu. Ve 15-16 yaşlarında hem tenis, hem kayak, hem çim kayağında milli oldum. Ortaokul, lise sürecinde yani bir 7-8 sene Türkiye şampiyonluklarım var kayakta. Ondan sonra üniversite yıllarında snowboardla tanıştım. Snowboard'un yapmanın ilerisine geçip bir eğitim aldık Uludağ'da ve Türkiye'de ilk 12 belgeli snowboard öğretmenlerinden bir tanesi oldum. Yine üniversite hayatımın devamında aynı şekilde kayak antrenörlük ve öğretmenlik kurslarına da gittim. Bunların sonucunda mezun olduktan sonra diş hekimliğine başladım. Muayenehanecilik yaparken ayrıca kayak okulu da kurdum Uludağ'da ve bu süreçte birçok öğrenciye kayak eğitimleri, snowboard eğitimleri de verdik. Fakat belki de sporun bende çok büyük bir tutku olması sebebiyle eşimle tanıştıktan sonra o da başka bir sektördeydi ve kayakla ilgili işler, dağlarda bir işler yapmaya karar verdik ve öncelikle suni kar sistemlerini yurt dışına satmaya başladık. Onun devamında teknik malzemeler, kar üstünde veya kayak merkezlerinde kullanılan malzemeler satışı başladı. Onun devamında da teleferik oluştu. Şu anda Bursa Teleferik AŞ'de yönetim kurulu üyesiyim. Kendimizin kurup işlettiği 3 tesisimiz var. Bursa Teleferik AŞ, Sapanca Teleferik AŞ ve Alanya Teleferik AŞ olarak süreçte ekip arkadaşlarımızla insanlara bu hizmetleri vermeye çalışıyoruz. Ama tenisi aktif olarak bırakmadım. Şu anda veteran tenis oyuncusuyum. Hatta geçen sene 50 yaş kategorisinde takım olarak partner arkadaşlarımla beraber Avrupa şampiyonu olduk. Kendi yaş kategorimizde. Dolayısıyla bu süreçte hem iş hem Spor hayatımın bir parçası. O şekilde devam ediyorum. Şimdi özellikle bizim bu spor yaparken zaman ayırma iş hayatında çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla bu tempoda yani yapmamız gereken veya insanlara benim önerdiğim çok doğru bir günü akışını çok iyi planlamak. Kendinizi planlarsınız, her şeye vakit kalabiliyor aslında. Bana da herkes her şeye bu kadar nasıl yetişebiliyorsun? Şu anda bile yani ben geçen hafta bir tenis turnuvasındayım. Önümüzdeki 2 hafta sonra tekrar gideceğim. Biraz daha belki doğru planlama. Çünkü bu bana yaptığım sporlar outdoor sporlar. Outdoor sporlarda olduğunuz zaman hem doğanın etkisi hem belki güneşin etkisi vücutta birçok kimyasal salınımlarla serotonin artıyor, dopamin artıyor, adrenalin artıyor. Yani o belki günün diğer kısmındaki her türlü iş olur, toplantı olur, aile ilişkileri olur. Hepsinde daha bir motive edici oluyor. Dolayısıyla yani buna ben özellikle çok önem veriyorum. Sporun hayatın parçası olması gerektiğine inanıyorum. Yani bir saatse bir saat, 30 dakikaysa 30 dakika. Bütün günü, bütün ayı belki hayatının diğer tüm ilişkilerinde oluşan her türlü şeyi çok pozitif ediyor, motivasyon sağlıyor. Benim özellikle kayak sporuna başlamış olmam belki bir tesadüftü ama ondan sonra da devam ediyor olmam. Yani ben orada doğanın içinde, beyaz karların içinde olduğum zaman kendimi çok mutlu hissediyorum bir kere ve bana çok müthiş bir enerji veriyor. Yani her türlü o doğanın içindeki o hareket salınımında, kayışımda, snowboard veya kayak o anki enerji patlamamı belki sürecinde çok motive ediyor ve mutlu ediyor beni yani. Yurt dışında İtalya'da, Avusturya'da, İsviçre'de, en son Fransa'da fuarlara katılıyoruz ve buralarda kayak sporunu yapmanın veya işte snowboard'u yapmanın çok daha farklı keyfini de alabiliyorsunuz. Çünkü belli seviyelerde de insanların kaydığı pistler var. Onlardan bir şey görüyorsunuz, sohbetler ediyorsunuz. Çok farklı bir motivasyon da oluyor. Kızım Duygu, oğlum Coşkun. İkisi de aslında sporun içindeler. Çok aktif yapmasalar bile gönülden bu sporlara önem veriyorlar. Yani hem kayak olsun, snowboard olsun. Oğlum bir dönem yarışçıydı ama o grup ve takım sporunu yapmaya karar verdi. Basketbola yöneldi. Kızım da voleybola yöneldi. Gerçi mesela takım sporu olarak ben kendim de ortaokul ve lisede Bursa Anadolu Lisesi takım kaptanıydım ve basketbol oynadım. Şimdi de kendimiz Megrel Spor olarak kardeşimle bir kulüp kurduk ve veteran basketbolunda arkadaşlarımızla turnuvalara katılıyoruz ve onda da güzel başarılar oluyor. Sıra dışı programında yine olağan dışı ve alışılagelmiş kişilik olmayan Sayın Ahmet Eker, yelken sporuna yıllarca gönül vermiş kişi. Eker Süt Ürünleri AŞ Genel Müdürü olarak gönüldaşlarından bir tanesi ve kendisi aslında part-time CEO diyebilirim. Esas yelken sporuyla şu an gönlünü vermiş durumda. Ben şimdi buradan topu ona atıyorum.